Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jay Walker. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Lego Ninjago ile ilgili bir video çekiyorum. Bu videoda Moro'nun geri dönme teorisini inceleyeceğiz. Yani teori derken yani geri dönmesi zaten kanıtlandı çünkü bir tane sette Moro'nun figürü var zaten, size göstereceğim o seti. Bugün size bunu göstereceğim arkadaşlar ve bildiğiniz gibi ben bir tane video çekmiştim Ninjago'nun iki bin yirmi beş setlerinde. Bazı göstermediklerim, göstermediklerden göstermediğim derken yani yeni çıkanlar ve ozan olmayanları da göstereceğim size. Ozan yani ko-, gö-, görünmeyenlerden. Egan hemen Moro'ya geçelim. Moro'nun gelmesi açıkçası bilmiyorum çünkü en son Moro gitmişti. Gidip bayağı oldu. Çünkü iki bin on beşte yok olmuştu şey suya, şey, suya düşerek. iki bin on yedide Deus Party'da gelmişti. Şimdi iki bin yirmi beşte geliyor. Gelmese güzel olur ve ninjalarla güzel bir takım olabilir. Ama zaten bir rüzgar ustası vardı yani. Tekrar şimdi iki tane rüzgar ustası olacak. Belki ikisi sevgili olur. Tıt. Şimdi Moro'nun size setini göstereceğim. Bu şey, bunlar dediğim gibi yeni set diyor. Sen o zaman göstermedim setleri işte. Evet arkadaşlar, ilk olarak seti göstereyim, sonra figürü göstereceğim. Dediğim gibi şöyle bir set var. Dragon Storm Villains. Şöyle bir set var. Yeni çıkacak setlerden. Ve gördüğünüz gibi burada Moro figürü de var. Set yalnız bayağı güzelmiş. İşte Moro figürü böyle arkadaşlar, sanırım. Bu işte. Figür güzel, böyle kollarını hala şu Lloyd'un yeşil, e, Lloyd'un ejderhasının orada olması ve güzel. Bir elinde kayın kılıcına benzer bir kılıç var ve sanki bu da birazcık turnuva şeyini anımsattığı gibi. Pardon. Sete tekrar bakalım. Bu şey için ejderha, e, ejderha şey karısı. Ejderha taş kötü şey miydi? Ben tam anlayamadım. Setin adını yani Türkçe.
Çünkü şu, burası sanırım Zane hapsolmuş gibi bir şey var. Bu Zane olabilir bu arada çünkü burada bir figür oldu belli. Ya, iskelet sanırım, ben yanlış görmüş olabilirim. Şimdi size ben setleri göstereyim. iki bin yirmi beşe çıkacak olan göstermedim. Ee, yedi yüz on sekiz otuz bir koduyla Ninja Spinjitzu Tapınağı kırk dolar. Ben şimdi size e, video şeyin, e, video diyeyim, videoda editlerken size kaç para olduğunu yazarım buralara. Ras ve Eren'in Süper Fırtına Jeti. Bu arada şey Spinjitzu Tapınağı yüz elli sekiz parça. Ras ve Eren'in Süper Fırtına Jeti ise beş yüz on parça ve elli dolar. Sonra D yedi yüz on sekiz kırk bir koduyla Dragoon Fırtına Köyü. Ha, o sanırım o set işte bu. Sanırım o set bu işte. üç yüz beş parça ve kırk dolar. Bunlar o şimdi gösterdiklerim bir Ocak'ta çıkacaklar. Bunlar da bir Mart'ta çıkacaklar. yedi yüz on sekiz otuz iki koduyla Fırtına Ejderhası. yedi yüz on sekiz otuz altı koduyla Odaklanmanın Ark Ejderhası. Fırtına Ejderhası altı yüz altmış sekiz parça. Odaklanmanın Ark Ejderhası ise sekiz yüz altmış dokuz parça. Fırtına Ejderhası yetmiş beş dolar. Ark Ejderhası yüz dolar. Dediğim gibi birkaç tane daha e, set sızıntıları sanırım vardı. Onları şimdi size göstereceğim. Ve arkadaşlar böyle bir atlas çıkacakmış e, Ninjago ile ilgili. Dragon Rising içinde Kai'nin figürü de var gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar bu set var. Bir de böyle bir polybag var. Bir de bunun büyük bir versiyonu da var arkadaşlar. Ninja, e, mini Ninja Combo Max. Bir de bunun büyük bir hali var set olarak. İçinden galiba bir Pixel'ın, yani Pixel'in figürü çıkıyor diye bir söylenti duymuştum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, dediğim gibi bayağıdır yine video çekmedim ya. Çünkü video çekmek gerçekten çok yoruyor. Yoruyor derken yani üşeniyorum. En son ne zaman video attım? Sanırım bir hafta önce falan da atmışlar. İçinde ona bakalım. En son beş gün önce atmışım. Arkadaşlar bu arada kanalın şeyini beğendiniz mi? Yeni kapak fotoğrafını. Kapak fotoğrafı derken işte evet kapak fotoğrafı. Açıkçası şey ya, şu, şu kafadaki J Walker ya, okunmuyor. Bunu değiştirebilirim belki ya. Şurada J Walker şey koyayım.
Evet arkadaşlar, artık böyle arada bir beş günde bir veya üç gün çekerim. Artık daha set tanıtımı çekmeyebilirim ya. Çünkü set tanıtımı eski değil ya, yeni aldığım zaman çekerim ve bu aralar zaten bir set alamam herhalde. İleriye doğru artık yani bilmiyorum ne zaman alırım diye. Ama artık böyle ninjalarla ilgili böyle çevre videoları da falan çekebilirim artık. Çünkü bilmiyorum ama bildiğiniz gibi ha, e, bu hafta cumadan sonra bir haftalık bir tatil var. Onda sizin için bir haftalık tatilde e, her e, iki günde bir video atmaya çalışacağım. Yani bir haftada herhalde dört video falan atmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay ve abone ve like atmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapmayı da unutmayın. O zaman